Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün geçen videoda söylediğim gibi dik kuyruk. Bir tavuklar iyileştikçe neden aşağı olacak, neden yukarı olmayacak diye bahsedecektim. Ama ya yorum yazın dedim. Yani yazın ya ölmezsiniz dedim ama 150 kişiye yakın yorum yazan var. Onun 30 tanesi, 35 tane, 30 tane bile yok. Hani çek abi diyen yok. Onlardan özür diliyorum, diğerlerinden özür dilemiyorum. Hepsi sağ olsun maşallah hayvanlar ne güzel olmuş. Böyle yazmışlar. Allah razı olsun. Sıkıntı yok. Ha, demek ki bilen çok. Biliyorsanız size kalsın. Ama eminim ki %95'inizin bilmediğini de biliyorum. İşte böyle kaybediyorsunuz biliyor musunuz? Bir klavyede iki kelime yazmadığınız için kaybediyorsunuz. Çoğu şeyler benim için değil, her zaman öyle. Hayat boyu bu egonuzdan kurtulamadığınız için kaybedeceksiniz. Göreceksiniz. Sadece horozcuk değil. Horozcuk gelip geçici. Bu bir hobi. Gerçek hayatta bile bu zihniyette kaybedeceksiniz. Neyse. Biz de paylaşmayalım. Bugün sohbetimizi paylaşacağım. Böyle. Yani canım sıkın, rahatsızım. Hayvanlar çok kes kes bitmiyor. Süssüz hayvanları kesiyorum. Ya paylaşıyorum yani. Feste herkes görüyor. Ya 8 tane bir kesiyorum, 6 tane bir kesiyorum, 5 tane bir kesiyorum, 9 tane bilmem neyse kes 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 bitirmiyor. Şimdi ne bahsedeceğim? Şimdi Feste paylaşıyorlar. Bak yine diyorum, aklınızdan affedersiniz ama ibnelik geçirmeyin. Her videosunda dalga geçen, artist konuşan, beni ukala ukala bana yorum yazan, bu şahıs gibi. Neyse, iyi, aklınızdan fesatlık geçirmeyin. Mevzuyu sonuna bağladığın zaman anlayacaksınız. Şimdi herkes, biz internet hobicisiniz. Herkesin gözünde öyleyiz. Usta diyenler çok az <coughs> ama fenomen diyenler çok. Benim eski horozcu abilerim, kardeşlerim hepsini aynı söylüyorum. En yakındakilerden bile bahsediyorum. Hepsi aynısı. Ne kadar bir şey ispatlasam da boş olduğunu anladım. Bu kadar hayvana emek edilmeyeceğini anladım. Hayvanların günahı yok. Bunların günahı o inanmayanlara gelsin. Şimdi Feste paylaşılıyor. Diyorlar ki, soruyorlar paso. Türkiye'nin en iyi horozcusu, en iyi damızlıkçısı, en iyi horozcusu veyahut da en iyi horozu diye soruyorlar. Biz de tabii onun altına yorum yazıyoruz. Sağ olsun beğenenler oluyor. Yorum yazanlar oluyor. Onlara teşekkür ediyorum. Şimdi ben de bir tavsiyede bulunacağım. Bu horozun kimdi en iyi horozcusu olduğu öyle şurada maç yapmış, şurada maç. Sizin tabirinizle size geri döneceğim için anlatacağım. Sohbet ediyoruz böyle. Kimse eleştirmiyor. Kimsenin hayvanı da küçük görmeyeceğim. Ama herkesin hayvanı kendine iyiyse biz de malımızı anlatacağız şimdi size. Neyse. Şöyle gel, güneş gözüme vuruyor kızım. Şu ağacın oraya. Şöyle kalalım. Neyse. Paylaşıyorlar. Tabi yazan yazana en büyük 50 horozlar, en işte çok büyük öl diye vuranlar bir paylaşıyor, sarıyorlar. Bunu bu soranlar Türkiye'de iyi tanınan adamlar. Şimdi ben de diyorum ki bu öyle olmaz. Türkiye'nin en iyi horozcusu kim? Ali, Veli, Hüseyin, Volkan, Ahmet, Apo ve Selam Ramazan diye sayalım. Abi büyük damızlıkçı, büyük horozcuları sezon sonu tüy bitmeden davet edin. Güzel bir mekanda. En iyi horozlarla bak büyük horozcu böyle belli olur. Öyle adam öyle bak. Şimdi ben satmışım. Hani bak kabul eden var mı? Etmeyeceğim. Hüseyin'e vermişim, satmışım. Özür dilerim. Hiç kimseye ben satmadım. Bir tane 8 liraya Apo'nun hayvanı sattım. O da Irak'a gitti. Irak'ta dövmüş. Şimdi Iraklılara değdireceğim. <laughs> O dövdüğü videolar da geliyor. Belki 10 tane Iraklı arkadaşımız arıyor. Horozumu tanıyorlar. Ama alan adamlara soruyorum. Abi yok. Üstten bıraktı gitti. Ya yapmayın abiciğim. Bak bunu yapmayın. Benim hayvanım kaçmaz değil. Bizim hayvanımız kaçar. Kaçabilir. Sopaya düşer, çeker, çeker, çeker. Ama sizin tabirinizle abi parçaladı, bitirdi, bir anda döndü. Ispatla sana kümesi feda edeceğim. Lütfen. O yüzden bırakın şimdi. Kaçıyor hayvan, benden hayvan istiyorsunuz. Ya eğer benim horozum kaçtıysa ben kaçan adamdan horoz alır mıyım? Almam değil mi? Ama istiyorsunuz. Neyse. Neyse onu söyleyin. Ha orada benim reklamımı yapmayın. Ama beni arayın. Abi dövdü deyin. Olay bu kadar basit yani. Neyse. Şimdi Hüseyin'e verdik. Hüseyin geçen sene de bile çatır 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 dövüyor. Hani kimse kabullenebiliyor mu? Kimse bana dönüp de orada Hüseyin paylaştığı zaman veyahut da bana abi helal olsun böyle böyle dediğini yaptın diyebiliyor mu? Diyemiyorlar. En basit Apo Trabzon'da kaç maç yaptı? Ya bir sezon boyunca döven horozu dövdü. Paylaştım. Bir tanesi maşallah diyen var mı? Yok değil mi? Bir tane adam daha çıksın diyor ben dedim diyen var mı? Yok. Yani şu anlatamıyorum, anlatmak çok şey istiyorum ama o yüzden böyle olmuyor. Şimdi adam ben verdim diyelim, sattım diyelim. Var bak %90 dövecek garantisi olan bir horoz. %80, %90 dövecek garantisi olan. Gözüne, kaşına, gagasına aksilik gelmediği sürece. Verdik varsayalım. Ha satmıyorum da peşin peşin konuşuyorum. Verdik varsayalım. Şimdi hemen sizin tabirinize acaba iyi miydi? Neyi dövdü? Video geliyor. Birkaç kişiye video atıyorum. Ya diyemiyor ki abi maşallah ya. La ya Mayıs 28 yavrusu 2 aydır horoz dövüyor. Konya'da. Bir tane o kadar kadar videosu var. Bir tanesi maşallah dedi yok. Bir tane toprağım hariç. Bir de Antepli hariç.
İşte mevzu bu. Hemen dediği bak örnek vereceğim. Yani bu Apo benim kardeşim. Münakaşa ederiz ama birbirimizi severiz. Kimseye laf söylettirmeyiz. O bana, ben ona söylüyorum. Ha, tartıştığımız olmuyor mu? Oluyor. Tabii iyi arkadaş arasında biraz sözlü tatlı münakaşa ettiğimiz oluyor. O bile, onu bile izliyor diyor. Önden iyi, ondan kazanmış. Ya maşallah bile yani diyor ama ya diyor ki öteki horoz boşluk vermiş. Ya abi bunun da dövmüş mü dövmüş. Bunu benim bak en samimi dostum bile diyemiyor bunu. Anlatabildim mi şimdi? Bak bu sohbet sohbet. O yüzden böyle horozcuk belli olmaz. Böyle iyi damızlık belli olmaz. İyi damızlık horoz her sezon büyük bir kahveci artık Hatay'da mı olur, Adana'da mı olur, Kozan'da mı olur, Adapazarı'nda mı olur, Karasu'da mı olur, İstanbul'da mı olur, neyse. Bursa'da mı olur, İzmir'de mi olur? Ayarlayın, toplanın. Ben de sadece tek isteğim, ben internet fenomen olarak görüyorsunuz ya, ben de sizle bir fenomen olarak ben de 5 horoz getireceğim. Ben açıkçası söylüyorum. Ben de diyorum ki 2400'de 2700 arası en iyi Türkiye'nin en iyi damızlığı ben. Ben de bu kadar. Ondan hep millet övüyor ya. İddia ediyorum en iyi damızlığı bende. Büyük horozcu toplayalım. Toplayın abi. Bu paylaşan soru soranlar var ya, onlara diyorum. Onlar herkesi tanıyorlar. Toplayın, sezon sonu tüy bitmeden istediğiniz yerde mekanda ben geleceğim. 5 horoz getireceğim. 5'te kaç yapacağımı herkese ispatlayacağım. Ancak sizin dilinizi böyle susturabilirim. Sizin çenenizi veyahut da beyninizi ancak böyle yıkayabilirim, böyle düzeltebilirim. Yani ben bugün herkese ki abi kahve. Azmi abi. Bunu izleyen Azmi abiye söylesin. Konya'da maç yapıyoruz, duyuyor. Sen kahveye gelmiyorsun. Ya ben kahveye gitsem görürsem bile bana maşallah bile demeyeceğini adam gibi ismimi ortaya koyar. O kadar iyi değil. Ama şimdi iyi bir damızlıkçılığı gördüğüm zaman işte sizin tabirinizde adam anlattı. Ben sizin ağzınızda hiçbir yerden size fırsat vermeyeceğim. Hani o yüzden bak hayvanları azaltacağım. Ayarlayın, ben çoğunu keseceğim. Bakamıyorum. Rahatsızım, ilgilenemiyorum. 25-30 yaş arasında ilgili, şimdi 45 yaşına girdik. Eski bünyem yok. Yani bu kadar horoz kümesi temizle, bu kadar hayvana bak, bu kadar temizle, alt et, kimsenin harcı değil. Affedersiniz, kıç kadar yerde bu kadar gerek yok. Hayvanların günahına da girmeye gerek yok. Anlatabildim mi? Azaltacağım. Yoksa ben hayvanımı, şu hayvanımın tüyünü bozmayacağım. Bak söylüyorum. Bir örnek, bu bir örnek yani. Tüm horozlarımı çıkarırım. Sıkıntı yok. Gelin gibi yapmışım. Bu günahdan kaçıyorum. Siz beni zorla sokuyorsanız ben bunu en iyi horoza bağlarım. Ankara'da birisi diyor abi maç yapalım. Ya senin şimdi diyeceğim zoruna gidecek. Adama diyorum ki bak zihniyeti ben adama nasıl ölçerim biliyor musun? Bu horoz hazır mı?
İdman ettik, günü de geçti. 20 dakika, hatta sabah 27 dakika idman etmişim. Bak. Diyor ki abi bağlan. Diyor ki kardeş horoz atlamamış. Abi haftaya bağlan. Abi diyorum atlamamış, haftaya bağlan. Abi haftamamış, haftaya geleyim. Ya sen bu horoz hazır olduğunda sana kellemi ortaya koyup horoz atamayacaksın. Sen işin benimle uğraşmak olduğu için bunu söylüyorsun. Bir adama bir adam der ki bu horoz hazır değil. Ben diyorum ki Haziran sonu diyorum, Mayıs sonu diyorum, Haziran diyorum. Yok abi haftaya. Ya bunu sen atar mıyım? Gitmişsin iki maç yapmışsın. Hazır horoza hiç atlamamış horoz aç. Bak zihniyet böyle bir şey. İsterse zoruna gitsin yani. O arkadaş burada paylaşsın. Zihniyetiniz bozuk, bana geliyorsunuz. Ondan sonra laf dediğimiz zaman zorunuza gidiyor. Ama siz zihniyeti bozan siz. Ben seninle işim yok kardeşim. Benim kimseyle işim yok. Ben maç yapacaksam sizin gibi 3 kişinin paylaşıyorsunuz. Şöyle baraka, aynı bak benim kümesim kadar bir yerde göstereyim. Aynı böyle bir yerde sayıyorum. Hani paylaşıyor. Oğlum 5 dakikada dövdü. 25 dakika. Zaten çoğunuz hepiniz 20 dakikada dövüyorsunuz. Günde 2 horoz dövüyorsunuz. Ama nerede? Şu kadar bir yerde. 5 insan zor soruyor. Ya ben öyle adam değilim. Allah'ınızı seversiniz. Ben hayat boyu büyük oynadım. Ya batarım yaş. Ya ben böyle şov yapacaksam her sırasında söylüyorum. Ben öyle yerde maç yaparım. Sizin gibi 10 kişi arasında maç yapsam dövdüm diye saymıyorum ya. Ya bunu şu zihniniz neden almıyor? Neden bu kadar geri zekalısınız? Ben anlayamıyorum yani. Bunu çözemiyorum. Bak bağlayın diyorum. Ben şimdiki Nisan sonu hazırlayacağım. Tüm horozlarımı şimdi havalar ısınmaya yavaş bir hafta sonra başlıyor. Hazırlarım. Aynı geçen sene Haziran 25'te hepsi hazırdı. Hazırlarım. Ama bu arkadaşlarımdan, büyük abilerimden, kardeşimden rica ediyorum. Şu Türkiye'nin öve öve bitiremediğiniz en ünlü horozcularını toplayın abi. En iyi horozcusunu belirleyelim. Bak tüm sektörlerde bu böyle olur. Bir MMA'de, bir UFC'de, bir boksörde ne yaparlar? En son tüm en iyi dövüşleri <coughs> toplarlar. Maç yaptırırlar. Siz de öyle yapacaksınız. Adam vermişim. Gitmiş önü Konya'da dövmüş. Kabul ediyor musunuz? Edemiyorsunuz. Ben de diyorum ki bak şimdi bir yola çıkacağım. Bak bunları süt süt atacağım. Yemin ediyorum. Süt köpek köpek atacağım. En iyi de bak benim gözümde en iyileri. Aksiliklerden varsa Temmuz, Haziran sonu bu yavrular hazır. Temmuz 15 yavrusu. Herkes de biliyor. Bunun yukarıdan Selim'den aldım. Bak sıfır bilek. Sıfır bilek var. Buyurun. Çek kızım. 2400'ün bacısından çıkma. 2600, 2700.
Bu da bu 5 horozu yapacağız. 2400'ler tayfasında. En iyisi bunlar diyorum ve ispatlayalım diyorum. Bu kiloların en iyileri. 5 horoza gideceğim. 5'te kaç yapacağımız herkes görecek. Ama bak eğer bunu ayarlayacaksa ben horozlarımı tüyünü bile bozmayacağım. Kafamdakilerini keserim. Kafamda olmayanları kesmem. Ben uğraşamam. Ben onun bunun lafı için günaha zaten gireceğiz. Ama yapacaksam ben ancak böyle kendimizi konuştu da yaptı diyebiliriz. Diğer türlü diyemeyiz abi. O yüzden kahveye gel. Ya bırakın kahveyi abi. İstemiyorum arkadaş. Sizin kahve de sizin olsun. Bu horoz sıra bir horoza maç yapacak bir horoz mu ya? Allah'ını seversen şöyle bakar mısınız ya? Lütfen ya. Kendi horozlarınızı çöp olarak görüyorsunuz. Çöp. Benim horozum çöp değil ya. En iyi horozum 2600'ü 2700'ü kimdeyse onunla maç yaparım abi. Ha bir çayına da yaparım. Bak onu da anlatayım. Bir çayına da yaparım. Bak bir çayı ne kadar? 5 lira. Yaparım. Ama bana destek olmak isteyenler, hani şimdi burada çoğusu diyor İban at abi toplayalım yapalım. Allah razı olsun. Kimseden para istediğimiz yok. Ha o gün maça gelin kahveye, bütçesi neyse koyarsa kazanırsa parasını alır. Kaybederse hepimiz kaybetmiş oluruz. Horoz bende. Tamamlayın. O ünlü hani nasıl desem sana hayran kaldığınız adamları horoz benden kardeş. Bu kadar en büyük iyiliği ben yapıyorum. Bir sene bakacağım. Bedavaya maç yapacağım. Gideceğim masrafı yol parasını saymıyorum. Onlar da benden gidecek yani. Demek istediğimi iyi anlayın. Bak bunu bu şeftali çili maç yaparım. Ama yine söylüyorum. Öyle kahveye ben sizi inandıramam yani. Ben bununla kahvede 10 tane maç yapsam da kimi dövdüğümü öne diyorsunuz ya. Acaba iyi miydi? Ya benim en yakınım bile. Abi ben uğraşamayacağım. Bak söyleyeyim. Ha bilgi paylaşacağız. Devam edeceğiz. Orası ayrı konu bak. Onu demiyorum. Ama bu kadar ben bakmayacağım. Neler neler öğreteceğim aslında var ya. Neler neler öğreteceğim. Neyden ne çıkaracağım. Bak süt beyaz çıkarmışız. Bir tane adam burada kaç tane maşallah der. Bak iki tanesi. Bak. Süt beyaz. Çapar çıkarmışım. Elimde tavuk var mıydı? Yoktu. Kum horozundan pazardan aldığım tayı ve buyurun süt beyaz çıkarmışım. Hani kaç kişi maşallah abi helal olsun dediğini yaptım diyebilen var mı? Olamaz abi. Bak bunu da söylüyorum. Neyse durdu ben şampiyonumu getireceğim. Şimdi gagasının ucu çok az kaldı. Bir hafta 10 güne bu da atacak. Nisan sonu buna başlayacağım. Şimdi bunu övüyoruz övüyoruz. 2400, 2400, 2400. Yazın ya abi çok merak ediyorum. Ya bağlayın abi. Gözünüzü seveyim. En iyisine bağlayın atalım şunu ya.
Haziran sonu ise bağlayın artık. Böyle sesimi yükseltiyorum artık dayanamıyorum. Bağlayın şunu, bağlayalım artık. Geçen sene o kadar çağrı yaptık. Haziran sonu bağlayalım. En iyisi bu mu değil mi? Size ispatlayacağım. Bundan iyisi olmadığını size ispatlayacağım. Dön kızım. Al o yeğeni de çek şimdi. Ha yeğeni geldi. Bacısından çıkma. Yaklaş biraz. Ona doğru git. Bu da daima maç yapacak. Az önce göster kırmızı yavrunun eşi 2400'ün öz yeğeni. Gel. Horoz burada. Soruyor. Dünkü çocuk. Hint horozunu kucağına alması bilmiyor. Abi çok merak ediyorum. Ya ne anlayacaksın kardeşim? Bu horozu her zaman söylemişim. Her babayı da izletir miyim ya? Gel. Dön bana. Ankara'nın dediği gibi. Abi haftaya hazır olsun. 50 var atamayacaksın. 40 takla atacaksın ha. Kellemi ortaya koy. 40 takla atacaksın. Şimdi hazır olmaz zaman konuşuyorsunuz. Ama hazırlıyorum. Hep böyle çağrı yapıyorum. Bak şimdi konuşmuyorum. Ama diyorum ya bunu çok merak ediyorlar. Çok ünlü horozcu abilerimiz olsun, acemiler olsun, orta şey. Abi hazır ettiğimi lütfen bağlayalım. Yardımcı olun. Bir çay parasını da yaparım diyorum. Ama yapmayan adam var mı? Toplayalım. 3 pes, 3 sen, 3 ben, 3 o diyelim. Büyük limite de yapalım. Bak yeğenim de yapalım. Öz yeğenim. Buyurun. Ha, erkek kardeşi şeftali için. Ama herkes bunu merak ediyorsa bağlayalım abi. Ama bak öyle sıra bir horoz demiyorum ha. Öyle azmanlarla işimiz yok. En iyi damızlık, en iyi horoz. Sezon sonunda en az da sizin horozlarınız 5 maç 6 maç yapacak değil mi? İdmandan getireceğim ya. Allah'tan dinin inanın, imanınız varsa söyleyin. İdmandan götüreceğim size. Sizinki pişmiş olacak, kaşarlanmış olacak, orospu olmuş olacak. İdmandan atacağım size. 5-0 önde başlayacaksınız. Belki 10-0 önde başlayacaksınız. Belki 10 maç yapacaksınız. Belki 5 maç, 5 maç yapacaksınız. 5-0 öndesiniz. 3 maçta 3-0, 7 maçta 7-0 önde başlayacaksınız bu horozda. Bu sıfırdan geleceğim. Bağlayın abi. Hani internet fenomencısıyım ya. Bu hafta konuşuyorum ya. Hodri meydan, horoz bu. Gel oğlum benim.
Gaganacı gelecek. Nisan sonunu bekliyorum. Hazırlamaya başlayacağım. Biri yazmış diye alt. La alt gezen horoz yüzünden tüy aldırmamış. Geçen sene 10 idman gördü ya. Tüy aldırmamış ya kafasından tüy. Tüy aldırmamış ertesi sene bu kadar kafasından tüy çıkar mı ya? Horoz mu? Hadi abi. Hani bu kimseye bak küçük görmek değil. Siz beni küçük gördüğünüz için söylüyorum. Kime sorarsa sen fenomensin, fenomensin, fenomen. Ya neyi yeri fenomen, ne fenomeni? Ben abilerime, kardeşlerime Hint horozu'nun doğrusu, dürüst şekilde nasıl bakılır, nasıl bunlar hazırlanır, iyi mal nasıl çıkarılır, iyi işaretler nereden anlaşılır, kaliteli malın tüyün yapısı nasıldır, bilmem nasıldır, Hint horozu öğretmeye çalışan bir zavallı, gariban bir adamız ya. Ama illa ki çekiyorsunuz ya. 3 kuruş adam bizi kahveye çekmeye uğraşıyor ya. Ya ben yapmam abi, bak bunu unutmayın. Bu horoz paşasıyla yapmadığı sürece maç yapmam ki isim yapsın. Sizin tabirinizle. Sıra bir horozla maç yapacak horoz diyor ki ya. 3 dakikada dövsem, 5 dakikada dövsem yine kabullenemeyeceksiniz. İçinizdeki o ateş var ya, yangın yere dönecek. Zorunuza gidecek. Bir soru daha soracağım. Burada herkes yazsın. Şubat yavrusu, Ocak yavrusu kart sayılır mı sayılmaz mı? Allah'ınızı severseniz. Siz dinleyenin %90'ınız acemi olduğunuz için siz bilmiyor musunuz? Öyle diyorlar. Şimdi bir kişiyle konuştuk. Şubat yavrusu Temmuz ayında kart oluyor mu olmuyor mu? Öyle diyor. Süt yavru diyor. Süt, süt. Temmuz ayında süt yavru olacakmış. Ben şoka uğradım. Temmuz'da yaşına giriyor. Yavru bu oluyor. Ama Şubat yavrusu öyleymiş. İddia ediyorlar da yani. Birisiyle konuştuk böyle. Siz yazın bir dinlesin. Ama böyle siz %90 acemi olduğu için hiçbiriniz bilmiyor musunuz? Hep acemiler bende toplanıyormuş. Ustalar onlarda toplanıyormuş. Öyle diyorlar. Tüy değişiminden sonra kart sayılır. Biz de söylemiştik ama seninki Şubat yavrusu da Temmuz'da tüyünü atmasa bile o horoz artık karttır. 18 aylık olmuş. Sen ona süt gelin. İşte bak kahveye gidiyoruz ya. Hani ben diyorum mesela bu işte çok hani affedersin orospu da düzen dönüyor. İşte bak Ocak yavrusunu getiriyorlar. Şubat yavrusunu süt gebe diyorlar. Ama ben bunu götüreceğim. Yaşında bu da süt yavru, o da süt yavru oluyor. Nasıl oluyor anlamıyorum yani. Düzlek yavru der hiç olmazsa. Süt yavru demez. Neyse. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Böyle küçük canım sıkkın sohbet videosu çekmek istedim. Kimseye laf değdirmedim. Bak kimsenin damızını kötülemedim. En iyisini belirleyelim. Bu organizasyonu yapan abilerim bulunsun. Sezon sonu tüy bitiminde istediği mekan yer fark etmez.
Ben 5 horoza katılacağım. Ben de geleyim. Herkes benden 5-0 önde başlayacak. Herkesinki maç yapacak olacak. Benimki idmandan olacak. Ve en yakınındakileri de susturmak istiyorum, biliyor musun? Hala onlarda bile inançsızlık var. En yakındaki en samimi arkadaşlarım da dahil. Onları bile susturacağım yani. Onlara bile ağızlarını kapatacağım. Mevzu o yani. Ve daha horoz müsabakası yok. Yine horozları azaltırız. Keseriz. Yine size bilgi videosu, daha ayrıntılı bilgiler paylaşırız artık sonra. Ama bana horoz hiç gelmemiş olursunuz. Ben de sizi en iyi damızlıkla dövdük mü bana diyecek kelime bile bulamazsınız. Hem mevzu kapanmış olur. Selametle kalın.